Bunu normalde sporda giyiniyorum ama bayağı sıcak tutuyor. Hani üstüne şu siviti giyiniyorum. Ama bunu çıkarıyorum. Montun altında hep bu kalıyor sadece. Geçen sefer gittiğimde büyük bir çanta almıştım hatırlarsanız. Sonra şeyi öğrendim. Aslında büyük çanta almama hiç gerek yok. Çünkü içindeki hiçbir şey <laughs> kullanmadım. O yüzden şöyle küçük bel çantama güneş gözlüğümü, işte kayak gözlüğümü falan koydum. Aslında kask da aldım ama gelmedi. Hala kargoda gözüküyor. Allah kahretsin. Montum dün geldi bu arada. Çıkıyoruz.
Burada ufak bir parti veriyorlar şimdi. DJ falan getirmişler. <laughs> Normalde burada böyle şeyler olmaz. Ya da oluyor, biz yeni başladık. Ama keyifli bir ortam. Ay kameram inşallah nettir. Bu ilk videomda inmeye korktuğum bir yer vardı ya. Şöyle bir kafe. Şurada bir teleferik var hani. Şuradan şöyle aşağıya iniyor. Teleferik yeri yukarıda kaldı. Bu size bahsettiğim hani ilk videomda ben şuradan aşağıya giderim dediğim yer var ya. İzleyenler hatırlar. Şimdi oradan geçeceğim. Ama burada kamerayı elime alamam. Aşağıda alacağım. Zaten başka şansım yok. Buradan yürüyerek dönemiyorsun. Yoruldum be. Ama çok keyifliydi. Şu an yavaş gidiyorum. Normalde vallahi daha hızlı gidiyorum. Hızlandım. Ama kamerayla zor oluyor. Burada bir tane köy yolu var. Köy yolu derken hani ara bir yol yapılmış. Bakın tam şurada. Şurada. <laughs> Geçebilirsem eğer elimde kamerayla geçeceğim. Hadi bakalım, bana şans dileyin. Şimdi şu yola gireceğiz. Hadi bismillah. Allah'ım telefonum düşerse bütün YouTube kariyerim biter. <laughs> Gidiyorum. Aa! Aa, çok güzel girdim. Burada biraz yavaşlıyor ama şurada biraz daha hızlanacak. O yüzden çok iyi çekemezsem beni affedin.
Vallahi süper girdim. En sevdiğim, en sevdiğim. Kız çekil önümden. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Vallahi çok güzel girdim. Elim dondu. Ay buradan girecektim, unuttum. Neyse. Ana piste çıktım şu an. Bugün çok keyifli geçti ya. Kendimi gerçekten bu konuda geliştirdiğimi görünce çok mutlu oldum. Hani bu kadarını kendimden beklemiyordum. Yetenekli bir insanım. <laughs> Ben denizi de çok seviyorum. Ay ay bismillah. Ama karın tadı da çok başka ya. İnsan şöyle bu manzarayı görünce... Şu an çok şanssızım ya. Şurada beni birinin fotoğraf çekmesi gerekiyordu. Bütün moralim bozuldu. Öf. Ya sen bana bak ya. Tepelerden de inermişim. <laughs> Ya Allah Allah ya. Ya. Yemin ederim başarıdan öleceğim şu an. Allah korusun, niye ölüyorum? Tövbe estağfurullah. Şuradan aşağıya telefonumu düşürdüğüm geliyor sürekli aklıma niyeyse. Manzara çok iyi görünüyor ya. İkinci çıkışımda bir beyefendi vardı yanımda. Uludağ'dan geldiğini söyledi. Erzincan'ın pistinin çok daha iyi olduğunu söyledi, biliyor musunuz? Çünkü burada şeymiş, şunu öğrendim. Tek kalemde 9,5 kilometre inebiliyorsunuz. Hani bir kere çıkışta, bir çıkışta 9,5 kilometre hiç durmadan inebiliyorsunuz. En iyi avantajı oymuş. Bu da size ufak bir bilgi. <laughs>
Aman dikkat et.
Kick'te mi çeksen?
Ha, ben de prenses.
Selam. Aslında biraz yorgunum ama bugün çok istediğim iki tane kargom geldi. Kargolarımı da sizinle birlikte açabilirim bence. Şimdi dün kayağa gitmiştim biliyorsunuz. Ama kayağa giderken kask normalde mecburi. Ben orada kiralıyordum kaskım olmadığı için. Ve şimdi o kaskı herkes taktığı için ne kadar hijyenik bilmiyorum. O yüzden kendime kask almıştım. Bir haftada gönderdiler sağ olsunlar. Ama yine de mutluyum. Kaskım geldi.
Yemin ederim şu an göstereceğim şeyden daha heyecanlıydım bu kask için. Ay bu ne kız? Ay bu biraz dandik mi ne? <laughs> Aa. Niye böyle? Vallahi kasktan daha kaliteli kılavuzu var. Şimdi markayı kötülemek istemiyorum ama. <laughs> Ay bir şey oldum şu an ya. Ya tamam, ben çok pahalı bir şey tercih etmedim şimdi. <laughs> Şu ne işe yarıyor mesela şu şuradaki acaba? Bir de kar maskesi aldım şöyle kendime. Ay bu ondan da dandik ya. <laughs> Neyse, can sıkmak yok. Asıl açacağım kargom burada. Ay eve geldim. Kargomu odada gördüm. Benim annem de normalde kargolarımı hiç hayatta dokunmaz yani. Hiç açmaz ne gelir ne gelmez. Böyle bunun ağzı böyle açık. Aklım çıktı, dedim anne bu ne böyle? Bunu kargocu böyle mi verdi? Hayır dedi, ben dedi üstünde kırılabilir yazıyor diye bana bardak aldın sandım diyor. <laughs> O yüzden açmış. Eğer kargocu açtıysa çünkü büyük sıkıntı çıkarırdım. Ne zamandır istediğim bir şey aldım kendime. Hazır mısınız? Dın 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 dın. <laughs> Ne bu? Ne zamandır bilgisayarımı değiştirmek istiyordum. Kötü de bir şey almak istemiyordum çünkü ben yıllardır bununla birlikte yaşıyorum. Her şeyimi bunda hallediyordum. Ve artık değişme vakti gelmişti. Seni çok özleyeceğim. Bütün üniversite anılarım seninle birlikte. <laughs> Hatırlıyor musun neler yaşadığımızı? Birlikte staja gittik, dosyalar hazırladık. Ama ayrılma vakti geldi. Severek ayrılıyoruz biz arkadaşlar. <laughs> Neyse. Bu arada bozuk değil. İsteyene satabilirim. <laughs> Yani. Sadece biraz yavaş. Ay bunu nasıl? Bunu aslında havalı bir TikTok şeyi çekebilirdim ya. Ama YouTube'a sakladım. 15.3 inç bu. O yüzden bunu almayı tercih ettim ben. Şöyle nasıl açıyorum? Kız ha şuradanmış. Yanlış açmayayım da. Bismillahirrahmanirrahim. Aslında ben telefonumun rengini almak istiyordum. Benim telefonum gece yarısı rengi mi oluyor? Ne böyle biraz mavimsi bir renk. Uyumlu olur diye düşündüm. Gece yarısı rengini alacaktım. Sonra şeyi düşündüm ama. Telefonu değiştirebilirim. Ama bilgisayarımı değiştiremem öyle kolay kolay artık. Yani en az bir 10 yıl beni idare etmek zorunda bu parayı ödediysem. <laughs> Ay size nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Siz de görün. Kız, kız heyecanlandım. Bir durun. <laughs> Ebat olarak beni tatmin etti şu an. Çıkmadı. <laughs> Şöyle çıkaracağım. Şarj kablosu. Adaptörü.
Ay çok güzelsin ama sen. Ay ters tutuyor ki. Hiç söylemiyorsun. Beni görmeyin, beni izlemeyi hak etmiyorsunuz şu an. <laughs> Bunu hak ediyorsunuz yani, yanlış anlaşılmasın. <laughs> Çok güzel görünüyor ya. İncecik. Ben çok beğendim. Maruz görün heyecanımı. Ekranı bayağı büyük. Çok güzel görünüyor. Neyse bir hayırlı olsunuzu alırım. Kendimi şey hissettim şu an. Şöyle şey tutan köylü çocuk fotoğrafı var ya o. Tamam, açma kapama tuşu bu yani, o kadarını biliyoruz. Şarjı olmayabilir mi? Bence şarjı yok. Aa, bunlar normalde şarj şeyi böyle mi ya? Böyle mi oluyordu? Ben normal telefon kablosuyla şarj edebiliriz diye biliyordum. Aa, hemen takıldı mıknatısı. Benim şurada bir prizm olacak. Bir saniye. Şarj yokmuş bu arada. Arama şu an hiç sırası değil. <laughs> Sana merhaba aşkım. Aklıma şey geldi. Şu an bu bir şey var ya. Labuten ayakkabı alıp koklayan kadın. <laughs> Kendimi öyle hissettim. Arkadaşlar ay Allah kahretsin. Kapandı. Şarj Sinir oldum şu an. Tekrar açıldı. <laughs> Allah böyle çarpar işte dalga geçerseniz insanlarla. Bana da arada DM'den tuhaf tuhaf şeyler yazıyorsunuz. Üzülmüyor değilim. Ama şarj kablosu hemen yani böyle şey değil, sağlam bana sorarsanız <laughs> bilmiyorum ama böyle dokunsan çıkacak gibi yani. Hani o bilemedim ne kadar mantıklı olmuş. Artık ben de elimde kahvemle, MacBook'umla Starbucks'ta oturup.
macOS, VoiceOver adlı yerleşik bir ekran okuyucu içerir. VoiceOver'ı nasıl kullanacağınızı biliyorsanız, şimdi onu açmak, alıştırmanın başladığını ve bittiğini belirtmek
Öf hadi. Neyse bu biraz bence şarj olsun, öyle devam edeyim. Buradan bak genişletip açılabiliyormuş. Ama herkesin kafasında bu vardı. <laughs> Ben birine de sordum, bir arkadaşıma. Bu sence iyi mi diye. Bana iyi dedi. Güzel oldu ya. Sallanmıyor. Tam kafa numaramı almışım yani. Şunu da altına aldım. Şu boğazı niye böyle bunun ya? Üf. Hiç memnun olmadım şu an bu alışverişimden. Neyse keserim orayı şu an şöyle. Ay çok kötü oldu. Ay. <laughs> Ben şu an Suriyeli çarşafla. <laughs> Şu an resmen bir PUBG karakteriyim. Bak uçaktan beni attılar. M16 arıyorum şu an. <laughs> Aa. Neyse şimdi edepli durayım ben. <laughs> Bilgisayardan ilk kez FaceTime'ı kullanacağım. Ve de kaskımı yakın arkadaşıma göstereceğim. Şeyi fark ettim, bakın böyle odaklıyormuş. Ben böyle bir özellik olduğunu bilmiyordum. Ara bakalım. Ay bayılacağım sıcaktan şu an. Alo? Osman.
O ne?
Kaskım. <laughs> Ne yapıyorsun?
İyiyim. Ne bu, nasıl bir king?
PUBG.
Dur hazırlanayım geleyim.
Tamam hadi.
Dur.
Neyse bu kadar şaklabanlık yeter. Oh. Öpüyorum sizi. Ben şimdi biraz bilgisayarımla ilgileneceğim. Eski bilgisayarımdaki bilgileri yeni bilgisayara aktarmak gerçekten çok uzun sürüyormuş. Özellikle Windows'tan geçiyorsanız çok daha zor. Neyse bitti. Şimdi saçım sakalım birbirine geçmiş, o yüzden tıraş olacağım. Ben sakal tıraşımı kendim oluyorum. Ama ben hayatım boyunca berbere para ödemedim biliyor musunuz? Benim abim kuaför çünkü. Bu konuda şanslıydım. Dağ yüzünden rengim karardı. Bir tuhaf oldum. Neyse umarım en kısa sürede geçer. Böyle de zor oluyormuş ya. Olup mu gelsem? <laughs> Geçen gün böyle çok samimi olmadığım bir arkadaşımla karşılaştım. Dedi ki karşılaşmışken bir kahve içelim mi falan dedi. Ben olur dedim, hani içelim falan. Sonra böyle işte alışverişlerden bahsediyorduk böyle. Bana şey dedi. Ne yapıyormuş bu biliyor musunuz? Mesela bir ayakkabı var. Atıyorum Trendyol'dan alacak ayakkabıyı. Ama orijinalliğinden emin değil. Fiyatı yarı fiyatı mesela diyelim. Bu Trendyol'dan satıcısı kendisi olan yerden ayakkabıyı satın alıyormuş. Yarı fiyatı olan satıcıdan da ayakkabı satın alıyormuş. Sonra ucuz yerden aldığı ayakkabıyla orijinal satıcıyla ayakkabıyı değiştiriyormuş. Ve ucuz yerden aldığı ayakkabıyı orijinale gönderip iade ediyormuş. Şeytanın aklına gelmez, yemin ederim. Duydum böyle kulaklarım alev püskürdü. Nelerle uğraşıyor insanlar ya. Konudan konuya atlıyorum ama Super Bowl'u izlediniz mi? <laughs> SZA çıktı ya. O çıktı ama ben şöyle oldum.
Fa, fa, fa.
This world, concrete flowers grow.
Çok iyiydi. Şovun etkisinden hala çıkamadım. Zaten SZA'ya bayılıyorum. Onu görmek beni ekstra mutlu etti. Yarın da bir arkadaşımın doğum günü var. Oraya gideceğim. Anne yani var ya, ben burada konuşuyorum diye inat etti, mutfakta ses yapıyor. Sevda çenen tutulsun.
Ama röportajımı bölüyorsun.
Bunu yapmak beni çok rahatlatıyor. Vallahi ben yakışıklı çocuğum. Benim niye sevgilim yok? Oysa ki çok da paylaşımcı biriyim. Bana 10 kişi de yazsa 10 da cevap alır. Hiçbirinin üzülmesine gerek yok yani. Şimdi biraz da cilt bakımı yapalım. Şu Nip & Fab'ın tonik pedi. Bunu yüzümü sileceğim. Bundan sonra cildim biraz rahatlasın diye şöyle Estee Lauder'ın bir toniği var bende. Bunu şöyle elime alıp tüm yüzüme yayıyorum. Oh. Üstüne de şu Kiehl's'ın Midnight Serum'unu süreceğim ve bitireceğim. Bundan böyle 3 damla almanız yeterli. İsimlerini bilerek veriyorum. Niye vermedin diye yazmıştınız. O yüzden bir kişi falan sormuş yani. <laughs> Neyse hadi ben uyumaya gidiyorum. Yarın görüşürüz.
Günaydın. Sabah sabah arkadaşım aradı beni, diyor koş Hadise'nin klibini izle. Dedim sen ruh hastası mısın? Allah'ım yarabbim ya. Dalga geçiyorsun ya. Ne yapıyorsun sen? Neyse ki uyandırılmama değdi. Çok beğendim, böyle devam Hadise. Kariyerin yeni başlıyor gözümde de. <laughs> Hadi kahvaltı yapıp spora gidelim.
Söyledim arıyoruz cana. <laughs> Hava çok güzel bugün ya. Güneş çıktı. Ama biraz da moralim bozuldu. Karlar erirse kaskımı kullanamadan kış gider. Moralimi bozar bu benim. <laughs> Şapkamın tatlılığına bakın. Bana özel yapılmış gibi. Ama değil. Başlayalım bakalım. Bugün ne yaparım bilmiyorum. <laughs> Muhtemelen full body yapıp çıkacağım. Zaten dün kayak yüzünden de biraz hamım. Hadi bakalım başlayalım. Antrenmanımı seslendirmeye karar verdim. Ay üstündeki bana çok yakışmamış mı bu arada? Çok yakışıyor. Çok seviyorum bu kompresyon tişörtleri. Bench press'le başladım. 4 set 15 tekrar yaptım. Ana ben tam indirmiyormuşum ya, şu an izlerken fark ettim. Milleti de nasıl yargılıyordum, zorbalıyordum bu konuda.
Devam ediyoruz. Incline dumbbell press'imizi aldık. O iç çamaşırım belli oluyor kız. Bunu da 4 set 15 tekrar yapıyorum. Normalde daha ağır giriyorum ama ben bir sırt rahatsızlığı geçiriyorum. Birinin bana gözü değdi. Antrenman videomdan sonra oldu çünkü bu. Ama toparlayacağız. Şu an tedavi sürecindeyim. Ufak bir ışık kontrolü. Kız sen beni mi kestin arkadaki? Burada da kendim izliyorum. Ay ziynet eşyalarım çıkmış ortaya. Sok onları hemen tişörtünün içine. Onda da gözü kalan olur. Cable'a geçiyorum burada. Üstümü başımı düzelttim. Aferin. Ay ben de sessizken çok haşin görünüyorum ha. Valla biraz haklı mısınız? Nesiniz siz? Sinirleniyordum ama sesimle görüntüm uyuşmuyor mu yoksa? Hadi oradan be. Neyse şimdi biraz da arka kol yapıyorum. Böyle haşin göründüğüme bakmayın. O sıra kendi salla çalıyor kulaklığımda. <laughs> Eski ama enerjisi çok güzel bir şarkı. Tavsiye ederim. Antrenmanımın sonuna geldim. Burada 20 dakika hızlı tempoda yürüyorum. Ay! <laughs> Size o anı yaşattım. Ufak bir ayak sürtmesi yaşandı. Sürtmesi. Sürtmeşi. Neyse burada kendimi boydan şöyle bir süzüleyim size bir göstereyim istedim. Herhalde kızıma. <laughs> Biraz da karın yapıyorum. Ay bu karın antrenmanı benim sert geçiyor bu arada. Burada tükeniş yani yüzün üstüne çıkmaya çabalıyorum hep. Başarıyorum da. Muhteşem bir insanım. Ay bir dakika durun. <laughs> Şaka şaka, sizi bu görüntüden mahrum bırakacağım sandınız. Oh gerim gerim. Gerim gerim her yerim. Hiç esnek biri değilim. Yerine göre değişiyor tabi. Aferin sana küçük soytarı. Aferin. Ah, oh. Biraz daha zorlasam osuracağım. Ve finish. Tasarımımla gurur duyuyorum. Bu ışık da çok patlıyor ama ben eve geldim, hazırlandım. <laughs> Şu ara sanki daha iyi gibi. Hı. Şimdi arkadaşımın doğum günü partisi var. Oraya gideceğim. Ufak da bir şey önermek istiyorum gitmeden önce. Şu normalde bir güneş kremi. Klairs markası. Ama böyle cildiniz yağlıysa ve böyle gözenekliyse çok güzel böyle blurluyor. Size ufaktan tavsiye etmek istedim. Bence bir göz atın. Ama cildiniz yağlıysa. Benim kuru ciltli bir arkadaşım kullanmıştı. Onun yüzünden böyle pul pul döküldüğünü söyledi bana. Yalan doğru bilmiyorum. Neyse kombinimi göstereyim size. Şöyle dümdüz basic bir kombin yaptım.
Ayakkabılarım Zara. Şu arka topuğu çok tatlı değil mi? <laughs> Neyse, şimdi ne zamandır giymek istediğim bir ceketim var. Hiç giyemedim henüz, onu giyeceğim. Size de hazır göstermiş olurum. Çok tatlı bir ceket ama henüz hiçbir yerde giyme fırsatım olmadı. Şuna bakın. Fermuarını hiç çekmeyeceğim boşuna. Zaten buralarını kapatmak yeterli bence. Gece de bunun üstünden çıkarmam çünkü hava soğuk. Bunun üstüne muhtemelen ben kaban atıp çıkacağım. Çok tatlı değil mi? Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.